Merhaba arkadaşlar. Bugün size TikTok'ta takipçileri nasıl kandıracağınızı göstereceğim. İlk olarak TikTok hesabına giriş yapıyorum ve görebileceğiniz gibi arkadaşlar sıfır takipçili bir hesap. Bu hesaba 5000 takipçi göndereceğiz. Nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden hemen arkadaşlarınızla bağlantı kurabilirsiniz. TikTok takipçi hilesini yapabilirsiniz. Arkadaşlar, TikTok hesabınıza veya başkasının hesabına takipçi gönderebilirsiniz. İlk olarak Google'a giriş yapmamız gerekiyor. Google'a giriş yaptıktan sonra, ekrana linki yazdıktan sonra hemen ziyaret edin ve arkadaşlarınızın nasıl yapıldığını öğrenmeden videodan ayrılın ve yapamazsınız. Abi, yapamadım, neden işe yaramadı gibi yorumlar yapıyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Videoyu sonuna kadar izleyin. Nasıl yapılacağını öğrendikten sonra zaten TikTok takipçi hilesini yapabilirsiniz. Bunun dışında işe yaradığından emin olun arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum bölümüne kullanıcı adlarını yazanlara 1000 takipçi veriyoruz. Hemen altta. Bölüme gidin, kullanıcı adınızı yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size TikTok takipçi hilesini nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak arama bölümüne gelin ve followz.com yazın. Ekranımda olduğu gibi followz yazın. Web sitesini ziyaret edin. Burada Instagram, TikTok, YouTube veya Twitter gibi tüm hizmetleri görebilirsiniz ve buradan kendiniz için sipariş verebilirsiniz. Ancak biz hile yapacağımız için sayfanın altına gidiyoruz ve buradan arkadaşlar tüm hilelerin yazdığı bir alt sayfaya ihtiyacımız var. Sayfanın en altına arkadaşlar tüm hileler yazılı ve buraya tıkladım. Bakın tüm hileler geldi. Instagram, TikTok ve diğer tüm hileler burada. TikTok takipçi hilesini buradan görebiliriz. Tabii ki onu seçiyoruz ve arkadaşlar önce kullanıcı adımızı dolduruyoruz ve sonra buraya miktarı yazıyoruz. Bakın kullanıcı adını buraya yapıştırıyorum ve miktarı yazacağım. Böyle yakınlaştırın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kullanıcı adını ve miktarı doldurdum. Burada bir uyarı var arkadaşlar. Bu uyarının nasıl kaldırılacağını size anlatayım. Kullanıcıya bakın. İsim ve miktarı yazdıktan sonra hileyi etkinleştirmek için en az bir adet sipariş vermeniz gerekiyor.